Merhaba. Bir önceki videomda e, dört dörde dörtlük rastgele üretilen bir matrisin e, esas köşegeni üzerindeki sayıların toplamını bulan e, bir C Sharp kodu yazmıştık. E, kodumun çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için ayrı bir video çekiyorum şu anda. E, baştan çalıştıralım. E, çıkan matrisin başlangıç hali bu şekilde. E, esas köşegen üzerindeki sayıların toplamı da bu köşeden aşağıya doğru olan köşeye kadarki sayıların toplamı oluyor. Burada toplamların yani toplamları on sekiz bize doğru sonuç vermiş oluyor. Tekrardan bir çalıştırıp yine kontrol edelim. Yine aynı şekilde sol üst köşeden sağ, sağ alt köşeye kadar e, sayıların toplamı e, yine doğru çıkıyor. E, bu sayede kodumun doğru bir şekilde çalışmış olduğunu görmüş oluyoruz. Videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.